Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
AZ Alkmaar 2, son dönemde istikrarlı bir performans sergiliyor ve özellikle savunma disiplininden ödün vermeyen bir futbol anlayışını benimsemiş durumda. Helmond Sport ise daha çok atak futbol oynayan ve maçlarda gol bulmada başarılı olan bir ekip. Ancak defansif zafiyetleri de dikkat çekiyor. Bu karşılaşmada AZ Alkmaar'ın disiplinli futbolunu ve Helmond Sport'un baskı futbolunu düşündüğümde heyecanlı bir maç bizleri bekliyor olacak. Her iki takımın da gol atma potansiyeli yüksek, fakat AZ Alkmaar'ın daha tutarlı savunma yapısı nedeniyle maçı kazanacağını öngörüyorum. Tahmin 2.500 oran 1.36.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.